Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sable kurabiyesi yapıyoruz. İhtiyacımız olan malzemeler: un, pudra şekeri, margarin veya tereyağı, limon kabuğu rendesi, bir adet yumurtanın sarısı ve tuz. Yumurtanın akını ise üstüne sürmek için kullanacağız. İlk olarak unumuzu, pudra şekerimizi ve margarinimizi döküp ortasını hafif açarak yoğuruyoruz. İster elimizle, ister ise pastayı blenderıyla, ister ise şu an görmüş olduğunuz blenderla çekiyoruz. Elinizle yapmak veya pastayı blenderıyla yapmak sizin için daha kolay olacaktır. Ve şu an görmüş olduğunuz kıvama ulaştıktan sonra yumurtamızı döküyoruz. Ve tekrardan limon kabuğu rendesi, tuz döküp tekrardan karıştırıyoruz. Yoğurma işlemi de denebilir aslında. Şu kıvamdan sonra tezgaha alıp elimizle yoğuruyoruz. Elimizle yoğurarak güzel bir yumak yapıyoruz. Ve yumak yaptıktan sonra ister tepsi ister tabağa alarak üzerini streç filmle kapatıp ben buzdolabında beklettim. Siz dışarıda da bekletebilirsiniz. on beş yirmi dakika beklettikten sonra şekil vererek fırına hazırlıyoruz. yüz seksen derecede on beş yirmi dakikadır. Afiyet olsun.